Günaydın. İyi öğlenler.
Every groove spins a thought I can outshine.
Ben videoyu şu an açabildim çünkü evde işe gitmediğim zaman uyuyorum ve uyuduğum için de anca açmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bugün kursumuza gidiyoruz ve Smoky Eye çalışıyoruz. Bugün de şans eseri hocamızın doğum günü. Onu da kutlayacağız. O yüzden bugün blazer, ceket ve pantolon giydim. Bu kombinimi seviyorum ya. Bayağıdır yapmıyordum değil mi? Neyse, hem doğum gününe yakışır olmak istedim hem de canım bugün böyle giyinmek istedi. Şimdi ben metroya gidiyorum. Saat 1'de metroya binsem süper olacak. Ve kalküllerimi kısalttım. Bana bazen geliyorlar arkadaşlar yani hani. Diyorum ki kes. Kes yani, bir şey olmaz. Ben de kesiyorum. 5 tane eyeliner çeşidi çalışın dedi ama ben pek vakit bulamadım arkadaşlar çalıştığım için. O yüzden 2 tane yaptım. Yani 3 tane eyeliner yapmış oldum. Ben metroya gideyim. Metroda %100 çekemem. Gidiyorum. Görüşürüz.
157 numaralı. Sende o yok galiba. Farklı bir şekilde tamamladığını düşünüyorum setini. Ya burada değil, tamam. Bu ona çok benzer. Yani kıl bir fırçayla pudralayabilirsiniz. Çok da böyle uzaklara gitmeye gerek yok. Özellikle tam T bölgesi, karşıdan ışığı alan şu bölgeler, çene. Bunlar matlaşmalı. Yani Sinema TV'de bu parlamalara çok takılıyorlar arkadaşlar. Çünkü ışık altında inanılmaz parlıyor bunlar. Genelde bizim böyle <clears throat> Sinema TV <clears throat> özür dilerim. Çalışırken genelde yaptığımız şey çok sık pudralama.
Ben YouTube'a vlog çekiyorum. Benim de şeffaf var.
And fragile light. Your whisper lingers just behind my ear. Gone but present, like you're always near. I walk alone with a memory's grip. Fingers trace edges of a faded script.
Çok ıslak.
Şimdi bu biraz hassas bir Resam bakın White'ı. Bu çok bildiğim bir şey. Evet. Okey. Bir şey söyleyeceksin sandım, sen farklı bir şeyin içindesin.
Okey. <laughs> Yok hocam, el sallar mısınız?
Ha, burada.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel güzel, okey.
Evet hocam. <laughs>
Güzel gidiyor. Kelden güzel. Aynen. Bence güzel böyle. Maskara zaten vardı değil mi?
Okey ya.
Maskara vardı, sonra.
Kesinlikle okey.
Okey, tamam, güzel. Güzel güzel, bence.
Birazcık kapatıcı istiyorum sanki. Birazcık.
Daha sonra oturtmak evet. Diğer tarafa bir tık daha eklersin. Sonra şeye geçebilirsin.
Parla.
Biraz daha yapalım.
Şu.
O kadar da anlaşılmaz olmasın. Azıcık daha.
Ha.
Yap bir saniye.
Bununla mı ya allık?
Evet, allık onunla.
Abi bu pigmentsiz mi? Bilemedim.
Ama benim kaşım tüm suratımdan geçeceğim.
Demir durması yeterli. Smoky'ye geçebilirsin oradan.
Birazcık da gözümüzün üstüne geçeceğiz. Benim yok.
Wax değil mi?
Wax mı şey mi soruyorsun? Tarağı mı soruyorsun?
Taraktan sonra.
Tarak yok.
Wax var mı? Benim kaşımda çok boşluk var ya.
Kaşa geçiyorum.
Yani buradaki renkle benim kaşıma uyumu olmuyor.
Buradan çok belli.
Benim de uymuyor.
Rengi açık kalıyor ama evet maalesef.
Açık kalıyor. Evet, en şunu kullanıyorum. Koyusunu kullanıyorum.
Ben de bunu kullanıyorum.
Ama açık kalıyor.
Bir yeter.
Bu da şey ben aldığım şeyden.
Tamam.
Smokey'e geçeyim mi? Yoksa allığım falan iyi mi yani?
Şimdi kirpik kıvırma opsiyonumuz varsa kıvrılabilir.
Yok. Var da yapmadım o da henüz.
Tamam, yap bence onu. Daha güzel olacaktır.
Tamam.
Dudakta renk yok galiba şu an.
Cilt bitti.
Onu yapıp ondan sonra smokey'e dönebiliriz.
Tamam. Kirpiklerimizi kıvırtalım.
Ya bunu bir kızarıklık gibi düşün ama. Hani pembeyle bir makyaj yapmayacaksın. Cilt kızarıklığı çok şakaklara gitmesin eli. Böyle pıt pıt tam güzel. Var var, telefon şuradan çıkar.
Şimdi sen de bronz kadınısın şimdi.
Rica ederim.
Öldürebilir miyim?
Kaldırmıştır orayı. Azıcık. Sağ
Yeterli bence ya.
Okey.
Alt gölge benimkine göre milimetre çok.
Bence
Alt kirpiklerdeki gölge çok aşağı indiği zaman yüzü biraz aşağı çekiyor.
şu daha
Sorun yok.
Kahverengi kalemin var mı?
Bitti. Olması lazım da.
Tamam, almış olursun. Okey. Dur. Önce bunu keşfedip sonra.
Ben kahverengi mi yapacak?
Evet, siyah şimdi çok gözümde durur diye. Ay oldu bence. Şimdi smokey eye yapacağım ama kahverengiyle yapacağım. Çünkü şu an kahverengi uygunum.
Kaç da sürüyorsun?
Evet.
Ben de
Bir de alt kirpikleri kıvrılalım diye.
Şu anda.
Çok bekledim biliyorum. Yine senin dediğine de katılıyorum.
Aynen.
Hocam biraz daha yoğunlaştırayım mı, iyi mi?
Biraz seyrek olur. Bence yeter.
İyi mi?
Yani yoğun da yapabilirsin onu, bu iyi ama yani gerek yok yoğunluğa.
Hı hı. Tamam.
Daha sonra çok yoğun şeyler yapacağız zaten.
Tamam.
O yoğunluğu orada kullanırız. Altın kirpiği. Yapabilirim acaba açı mı kayboldu? Kendisi yapacak mısın?
Biraz daha böyle yoğunlaştı.
Alt çene gibi yap. Alt çene de
Ben bunu çok beğendim ya. Kahverengiyle süper oluyor.
Ha?
Bak.
Çok beğendim diyorum. Kahverengiyle çok güzel oluyor.
Evet,
Söyleyeyim mi?
Siyahtansa.
Dağıtalım.
siyahtansa kahvedir zaten.
Göz kapağına bak zaten.
Evet.
Çok şey olmadığını göreceksin.
Ama siyah dediler.
Fark etmez dedi şimdi de.
Bak.
Ben o yüzden kahverengi yaptım.
Kahve de vardı benim.
Ama sana siyah yakışıyor. Sen siyah yap.
Tamam.
<laughs>
Öyle girdim zaten artık.
Sana bir yapsana görselleri yapalım.
Nasıl açacağız ya?
Tamam.
Aa, gözlerim sulandı.
Nasıl oldu? Bence çok güzel. Beğendim.
Mavi gibi mi duruyor, yeşil gibi mi duruyor benim siyah ya?
Evet, niye mavi gibi duruyor?
Ben anlamadım.
Onu yoğunlaştır. Acaba niye öyle durdu? Başka bir şey uyguladın mı onunla?
Hayır, allık sürdüm gözüme sadece o kadar.
Aa, Allah Allah.
Bilmiyorum net.
Değil mi?
Evet.
Ha, şimdi gördüm. Ekran, ana ekranda olmayınca bazen şeyinde nerede?
Şeye kadar değil mi? Katlanma bölgesine kadar mı yapıyoruz?
Evet. Hı hı.
Bir şey söyleyeyim mi? Siyah gibi değil de böyle daha farklı bir renk gibi oldu ya.
Benimki mi?
Benimki.
İkinizinki de öyle oldu.
Benimki de öyle oldu. Bak seninki de öyle.
Bence şeyden biliyor musun?
Galeride eski hali hatırlıyor. Bulmak zor.
Sürdüğümüz fondötenle alakalı.
Bence karışınca böyle bir renk oldu.
Aa, evet olabilir.
Onlar oraya gelelim.
Evet.
Fırçalarınız temiz olsun.
Nasıl yaptın?
Her şey yanınızda olsun önümüzdeki hafta.
Daha koyu gözüküyor şu an.
Sizin biri tut da kopmaya yer arıyorum.
Abi kesinlikle mavi oldu benimki.
Hoca hep hayır diyor ya. Benimki de mavi oldu. Ben de sürdüm ama mavi oldu.
Duruyor. Siyahlar böyle. Evet, bazı
Nasılım?
Acaba
siyahlar
Bence çok iyi oldum.
fondötenle mi karıştı?
ya çok dağıldığı zaman göz kapağında
Çok güzel görünüyor ya.
Şununla mı yapsak?
bazı siyahlar yo aynı ürün.
Bununla olur mu?
Her siyahın alt tonu farklıdır.
Aa.
Ne oldu?
Ama bu bir problem. Kimisi yeşile dönüyor.
Hoca eline sürdü, elinde de mavileşti.
Yani net sürmek lazım yani bunu. Bak.
Maskara süreceğim.
O olur ya, o olur. El farkı, açı farkı. Daha temiz oluyor. Burayı sonradan temizledin ya burayı.
Maşallah.
Aynen. Şimdi sol tarafı daha seçki yaptı.
Değil.
Nasılım?
Şu an olmadı mı yani ya?
Dudağımı renklendireceğim şimdi.
Daha da siyah.
Yoğunlaştı.
Bir bakayım onu. Daha ne kahveyi denedim, kahve de olmadı kızlar.
Kahve ne renk oldu?
Hı?
Bakayım.
Benimki yoğun smoky gibi oldu şu an.
Bakayım.
<laughs> Benimki yoğun smoky.
<laughs> Sen diğer derse gelme. <laughs>
Ay yok, ben gideceğim hemen farklı bir kalem alacağım. Bu ne?
Kalemlerle alakalı. Daha güzel oldu. Kahve daha iyi oldu sanki. Bir tık daha.
Kesinlikle kahveyi çok beğendim ya ben.
Ay keşke ben de kahve yapsaydım.
Beğendim ya. Hı hı. Hocamız burada mı? Değil.
Güzel oldu aşkım senin.
Neyler kapanmadı?
Sivilce lekeleri. Hiçbir şekilde kapanmadı.
Güzel oldu bence.
Ama çok hafif ya fondöten. Şey geçtin mi? Concealer.
Geçtim. Hiç kapanmadı.
Böyleyim. Evet, bugünkü makyaj hakkında ne düşünüyorsun?
Biraz şaşırtıcıydı. Şikayet edeceğim.
<laughs>
Hiç güzel değil. Dağıtması korkunçtu yani. Şu göze bakar mısın? Mavi oldu.
Kalemden sebep oldu ya.
Kesinlikle benimle alakası yok. Kalemle.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Keşke bunu da yapsaymışım.
Bunu beğenmedim.
Bak bunu sonradan aldım şimdi.
Ama hatalarını gör. Ama senlik bir şey yok ki. Senlik bir şey yok.
Beni şey yapmaya çalışıyor.
Hayır. <laughs> Ama eline de sürdün.
Seninle alakası yok. Makyajla alakası. Evet, kesinlikle kalemle gerçekten.
Mavileşti yani. Kalemle alakası var.
Aynen.
Koyulattım sanki yine, değil mi?
Hemen geliyorum. Burası daha doğru olmuş. Burası biraz aşağı sarkmış çünkü. Görüyorsun değil mi? Şurayı.
Alt kısmı mı?
Aynen. Burası daha doğru görünüyor. Açın yanlış. Şuraya doğru gitmen gerekiyor. Yukarı doğru.
Hı hı.
Ona dikkat edersin. Şimdi doldurdun mu? Bu kahverengiyle mi doldurdun?
Neyi? Evet.
Gözün için. Tamam. Güzel.
Bizimki
Bence sen kamerada konuşmayı seversin.
Ya gözün
Konuşmak ister misin?
Niye?
YouTube videom için.
Güzel, güzel. Sağ tarafı daha simetrik, daha nizami duruyor.
Ben Sıla.
Sen de toparlayalım.
Bu kız çok güzel.
Al mikrofonunu.
Ver mikrofonumu. Merhaba kızlar. Hayatınızda hiç bu kadar güzel ve seksi bir kadın görmemiş olabilirsiniz. İşte ben. O ben.
Ben. Çileği neyle yaptın hangi kalemle? Pasteli mi kullan? Pasteli kullanmak.
Neydi bu lanet şeyin adı hatırlamıyorum gerçekten.
Tamam, bir dahakine o zaman. Tamam.
Tamam, arkadaşım bana kızıyor.
Görüşürüz. Bye. Şu çöplerinizi de atın. Biz çıktık. Bakayım. Ne duruyor?
Sarı böyle.
Hayır, bence ay çok güzel duruyorsun. Arkadaşlar biz çıktık, bakın makyajına. Çok güzel. Ben ama yoğun smoky'den pek mutlu değilim, biliyor musun?
Keyifliydi aslında.
Evet.
Keyifli bence, güzeldi. Ve basit de. <laughs> Basit yani, zamanımız bence iyi.
Basit de evet. Ben ama iyiydi.
Full makyaj çıkıyoruz şu an.
Evet. Siyah şey yapsaydık eğer. Ben mesela siyah uygulasaydım yine zorlanabilirdim. O yüzden kahverengi uyguladım.
Belki. Ama ben pişman oldum ya. Keşke kahverengi yapsaydım.
Neden? Ama güzel görünüyor şu an.
Bilmiyorum.
Hava buz gibi.
Ya sürdükten sonra biraz böyle pişmanlık duydum. Kararsız kaldım çünkü dedim ki siyah sürüm yani. Hep siyah sürüyorum.
Ama senin gözüne siyah yakışıyor.
Dağıttıkça böyle grimsi falan gördüm. Bir de bana şey sarı kanka.
Hep öyle oldu biliyor musun? Bizim işte Gamze ablayla Buse'nin de böyle şey kalemleri yeşilleşti yani. Böyle bir şey oldu. Anlamadık yani.
Bana öyle gelince ben biraz böyle şey oldum.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Aynen. Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız ya? Bugün o kadar çekmedim ki yani şu şekilde çekmedim. Benim zaten bundan önceki ilk videomun acemiliğini şu an konuşmak istemiyorum. O kadar acemice bir video olmuş ve o anki heyecanımla sizlere birazcık boş yapmışım. Heyecanımı çok dilime dökmüşüm yani. Bu yüzden birazcık boş boş muhabbet etmişim. Bugün de bu videonun öncesi aynı düzen olduğu için ama ben bugün mesela diyetisyene gitmedim. Evde uyanıp hazırlanıp çıktığım için pek de bir şey konuşup çekmedim sizlere. Direkt zaten bugün makyaj kısmını uzun tutmak istiyorum sizlere. Bütün süreci böyle net bir şekilde görün istedim. Bugün hafif smoky eye çalıştık. Hocamız dedi ki isterseniz siyah isterseniz kahverengi çalışın. Ben de ya siyah olduğu zaman böyle hoşuma gitmiyor ve makyajımı silmeden dışarı çıkmak istiyordum. O yüzden de koyu yapmaktansa kahverengi yaptım. Buraya da fotoğraflarını koyarım. Böyle hani o kadar alelacele gelişiyor ki her şey, elime kamerayı alıp mesela çekemiyorum. Bugün ama gerçekten boştu. Günümü çok boş geçirdim. Bu makyajı yaptım. Makyajı çok beğendim bu arada. Bugün bunu beğendim. Hatta hocamızın doğum günü anını bile sizlere çekemedim. Bizim dersimiz buçukta başlıyor. Biz 25 geçe falan hemen sınıfta toplandık. Herkes toplandı. Hoca işte gelirken mumları yaktık. Öyle olduğu için de onu çekemedim. Yani direkt o hazırlığa bakıyorduk. Onun dışında çok eğlenceli bir dersti. Yapabildiğim bir makyajdı, o yüzden bugünü 10'da 9 değerlendiriyorum. Şu an çok karanlık bir ortamdayım. Dediğim gibi videoyu <laughs> çekemediğim için, video kesitleri kısa olduğu için bir puan kırdım. Şimdi eve gidip sizlerle beraber ajanda dolduralım istiyorum. Çünkü ajanda almıştım ve düzenini oturtturamamıştım. Bugün de sizle videomuz dolu olmuş olur. Bence mantıklı bir fikir. Fit check yapmamıştım. Bunu da yapmış olayım. Evdeyim. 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 Bilgisayar başına bile oturdum. Ama hem ışığımı prize takmam gerekiyor hem de bilgisayarın şarjını takmam gerektiği için ışığı bekletiyorum. Bilgisayarım şarjda olsun. Ondan sonra sizlerle beraber ajanda dolduracağız. Bayağı oldu bu arada. Saat şu an 9. Planlamalar yapmayacağım ama mesela gün gün geriye gidip o gün ne olduğunu yazacağım. Birazcık da günlük gibi bir şey olmuş olacak yani. Bakalım. Şimdi ajanda doldurmanın vakti geldi. Ben Ekim'de başlamıştım. Ekim ayında başlamıştım. Bir ajandam var. Bu Mad Notebook'un bir ajandası. <laughs> Göstermeye utanıyorum. Ekim ayında başladım, tamam mı? İşte bu kısmını doldurdum. Burada wishlist yaptım kendime. İşte make-up üzerine bir şeyler yaptım. 2 gün yazdım sadece bu şekilde. 2 günümü stickerlerle yazdım. Sticker almıştım. Zaten benim normalde şu şekilde bir ajanda.
Böyle bir ajandam vardı. Bunu kendim yaptım ve bir zaman sonra bunu da boşladım. Bunu boşlayınca devamı gelmiyor. Yani bu iki ajanda türü içinde geçerli bu arada. Hiçbir şekilde devamı gelmiyor. Yani kesinlikle bırakmamanız gereken bir durum bu. Ekim'le Kasım'ı bir tutacağım. Mesela bu Ekim'in yanına da Kasım diyeyim çünkü Ekim'i hiç yazmadım. Kasım'ı da en azından birazcık ortaladık Kasım'ı ama yapacak bir şey yok. Yani o gün önemli bir şey olduysa veya o gün beni mutlu eden, üzgün eden bir şey olduysa yazıyorum. Günlük gibi hem de mesela planlamam gereken şeyleri de planlayabildiğim bir defter. O yüzden hani iki yönlü şekilde kullanabiliyor olmam iyi yani. Bu beni mutlu ediyor biraz. Her şeyi fotoğrafladığım için telefon galerimden bulacağım hangi gün, şu gün, şu gün falan fistan diye. O şekilde bulacağım. Şimdi siz de aşağı alayım ve beraber ajanda dolduralım.
Truth falling into a shadowy ruse. I hear your voice in this endless hum.
Bitirdim ama hayatımda hiçbir değişiklik olmamış. Sadece 4 gün yazabildim. Tabii günlerimi geçiriyorum, orası ayrı ama önemli olan 4 günüm varmış. Bu ay için Kasım'ın başından beri yazdım işte bunları. Daha nice güzel anları diyeyim o zaman. Çünkü önemli anlar şu an çıkmamış yani yok. Göstereyim size hemen. Taram, bakın böyle oldu. Kısa ve öz yazdım ve ellerimin eklem kısmı çok acıyor. Yani bu elimin mesela böyle yaparken çok fazla uyuşuyor elim. Çok yorgun hissediyorum sanırım ondan. O yüzden pek üzerinde duramadım. Bence iyiyiz ya. Sizce? Bence doldurduk yani. Boş kalmasın hani. Şuradan sonra şuranın görüntüsü hoş. Bu iki günde falan da doldururum yüksek ihtimalle. Böyle bir yine yorucu bir gün atlattık. Bol makyajlı bir günü atlattık. Önceki çok sohbetliydi. Çok konuşmalı bir videoydu. Birazcık da acemiliği vardı şimdi. Hani çok gereksiz konuştuğum yerler olmuş da yani artık kessem video bölünecekti. Ben de attım direkt ve ilginiz için teşekkür ederim bu arada. 300 izlenme olmuş. 300 izlenme. Teşekkür ederim. Klasiğimi de yapıyorum. <laughs> Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Diğer vlogumuzda, diğer videomuzda görüşürüz. Böyle.
Head dips low as my body sways.